Ramazan ayımız gibi inşallah değerlendirelim, kıymetlendirelim. Rabbimizin mağfiretini inşallah.
Eşhedü en la ilahe illallah.
E, camimiz Selçuklu eseridir. E, ahşaptır. Benim köyüm de Sivrihisar'ın ilk köyüdür. Selçuklu eseri bir camimiz vardır. Aynı usulde yapılmıştır. E, kubbeli olanı Gecek köyündedir. Ahşap olanı bizim köyümüzdedir. Köy, ilçemizin köylerinin yüzde sekseni Selçuklu zamanında yapılmış camilerden ve köylerden müteşekkildir. Ahşap sağlıklı fakat e, ahşapla birlikte betonu yapabiliyorlarsa o da olur. Günümüzde çünkü ahşap işçiliğini yapan insan kalmadı gibi bir şey yani. Bunlar tamamen el yapımı. Direklerin bizim kendi köyüm, benim köyümün dağlarından geldiği söylenir. Ardıç vardır çünkü benim dağlarımda. Döşemelerin zaman içinde değişip değişmediğini bilmiyorum.